Barometrik basınç dalgalanmaları, sıcak ve soğuk havalar dahil olmak üzere hava durumundaki aşırı değişiklikler nörolojik hastalıkların birçoğunda etkili olabilir. Aşırı sıcaklık ve hava durumundaki değişiklikler migren ağrılarının artmasına, inme insidansında yükselmeye ve yine demans hastalarının kafalarının daha fazla karışmasına neden olabilir. Bunun yanı sıra sıcaklıklar düştüğünde ise periferik nöropati dediğimiz hastalığın semptomları, yani ellerdeki, ayaklardaki uyuşukluklar, karıncalanmalar artış gösterebilir. Demansı olan hastalar sıcaklıkların artmasıyla birlikte daha fazla beyin sisi hissedebilirler. Yine multiple skleroz biliyorsunuz sinirlerin etrafındaki yalıtımı sağlayan miyelin kılıfının erimesiyle giden bir hastalık. Dolayısıyla aşırı sıcaklıklarla birlikte bu sinirlerde elektrik iletiminde aksamalara neden olabilir ve bu hastalarda sıcaklıkla birlikte görmede bozulma gibi bir takım etkiler ortaya çıkabilir. Bu etkileri ortaya çıkaran belli bir sıcaklık derecesi yoktur. Sıcaklığın yüksekliği ve buna maruz kalma zamanı nörolojik belirtilerin ortaya çıkmasıyla ilintilidir. Sıcaklık aynı zamanda vücutta su kaybına yol açarak da nörolojik semptomların ortaya çıkmasına neden olur. O yüzden aşırı sıcak havalarda mutlaka susamasak bile bol bol su tüketmek hem bunun önüne geçmek için hem de terle kaybolan suyu yerine koymak için ve ısımızı dengelemek için önemlidir.